Kobani'den özgürlük haberleri geliyor. Şu an işte e, Kaniye Kurda'nın eteklerindeyiz. Arkamızda Kaniye Kurda'yı özgürleştiren Y P G, Y P J savaşçıları bulunuyor. Özgürlük haberini halaylarla kutluyorlar. Arkadaşım Mehmet Zeki Çiçek gösterecek. Kaniye Kurda'da da şu an Y P G, Y P J savaşçılarının bayrağı dalgalanıyor. Kentin dışına tamamıyla çeteciler püskürtülmüş durumda. E, Y P G, Y P J savaşçıları da bu alanda e, bu zaferi halaylarıyla kutlamaya devam ediyorlar. Evet. Görüyorsunuz şu an Y P G, Y P J savaşçıları halay çekiyorlar. Özgürlük halayı çekiyorlar.
سەروی هەموو شتێک و بەرژەوەندی کوردستان بخەنە سەروی هەموو شتێک و لێرە حەز بە ئاسوودەیەکەم بە لێرەشەوە پەیامێک بۆ کەناڵانە ئەنێرم کە نووسیبوویان کانی عەرەبان پێیان ئەڵێم ئێرە.
Haydi abi. Mahmut, Mahmut yemek gidiyorsun.
Mahmut Bali. Zeki.
کۆبانیە، ئێرە کوردستانە، ئێرە کۆبانی، ئێرە کوردستانە. تکاش دەکەم، تکا دەکەم هیچ کەمان نووسین. بەڕاستی ئەو دەمە کە برینداریش بووم خەمی خۆم نەبوو، خەمی هاوڕێ شەهیدەکانم بوو، خەمی هاوڕێ بریندارەکانم بوو، خەمی ئەو خەڵکە فەقیر و هەژارەم بوو کە هەموو ماڵی وێران بووە، خەمی ئەو خەڵکە فەقیر و هەژارە.
Evet sayın seyirciler, şu an e, Y P G Y P J savaşçılarının özgürleştirdiği Kaniye Kurda tepesine çıkıyoruz. Tepede şu an Y P G Y P J savaşçıları bayraklarını dikiyorlar. Aslında çok önemli bir şey. Çünkü bu tümden Kobani'nin özgürleştiği anlamına geliyor. Çünkü kentin doğusunda bulunan, e, en doğusunda bulunan tepe e, kentten tümden çeteler e, temizlendi ve şu an gördüğünüz gibi Y P G Y P J savaşçıları e, o noktaya da bayraklarını dikiyorlar. Özgürlüklerini e, burada dalgalandırıyorlar. Alo.
Sen ilk bayrağın ilk dikildiği anı gir. İlk an. Şimdi ilk bayrağı da atacağım.
Tamam, bir video yaparız. Foto, foto mu istiyor hemen? Tamam, hadi açalım.
Pîroz dibînin govenda azadiyê Çar ber berxwedaneke dîrokî.
Evet. Görüyorsunuz şu an Y P G Y P J savaşçıları halay çekiyorlar, özgürlük halayı çekiyorlar.